Herkese merhaba. Bugün ayın 16'sı, 16 Temmuz 2022. Şoklara gelen yeni case arabalardan aldım. Size onları göstereceğim. 25 TL adet fiyatı. Şöyle bir tane Batman Batmobile, bir tane 911, bu şekilde şöyle gayet detaylı. Evet. Şöyle bir tane Liberty Works Lamborghini Huracan. Evet. Corvette C8R. Evet. Son derece güzel bir model. Evet, bakın burada ne var? Liberty Works Nissan 35 GT versiyon 2 diye bir modelimiz. Şöyle. Evet. Arkadaşlar çok şok market gezdim. 7 tane de bulabildiklerim bunlardı. Herkese bol şans.